Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün bir tane kutu açalım. Bir gün para yatırıp kutu açalım. Birlikte kutu açılımı yapalım. Ah be, tuttu kaleci. Evet, Drogba kutusu geldi. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Alalım buradan. Kadromuzun hali böyle. Böyle. Eskisi gibi. Klasman 3'teyim. 2 oldum. Biraz oynayayım dedim. 2 oldum. Tekrardan düştüm. Evet, şimdi nerede o? En solunda galiba. Evet, deneyelim. İnşallah çıkarırız. Çıkmadı. Neyse, sorun yok. Oyun Arda Turan falan gelecek diyorlar. İnşallah gelir. Sizce hangisini açayım ya? Bir Mbappe'yi deneyeyim. İnşallah çıkarırız. Bu da çıkmadı. Şansımız sıfır. Evet, devam edelim. Bugün sizlerle e-futbol klasman 1'e kasmaya çalışacağız. Evet. Böyle. Herhangi bir diziliş öneriyorsanız söyleyin, yapabilirim. Buradan istediğiniz oyuncuları alabilirim. Challenge yapabilirim. Şimdi nasıl bir challenge yapalım? Normal oynayalım bence. 100 mağlubiyetim var. Evet, geldi adam. Bakalım nasıl bir hesabı var. 2637. Bu klasman 3 nasıl olmuş? Acaba şey yapmış olabilir mi? Kolektifi düşürüyorlar ya. 2600 çok şey değil mi ya? Yeni başlamış galiba.
Ama klasman 3 nasıl olmuş? Helal vallahi. Üçlü stoper oynuyor. İki defansif orta saha. Bir sol kanat, bir sağ kanat. Bir ofansif, iki santrafor. Güzel hesabı bence. Ortalarda bir şey. Yeni açtığına göre güzel bence. Bakalım kaç kaç bitecek. Geçen videoda sesim çıkmamış. O yüzden bu videoda buldum. Açtım sesi. Şöyle bir pas geçmedi. Uzaktan deneyelim. Çok kötü bir vuruş. Edgar Davids. Kaleci Jan Oblak. Verdi. Francis Beckham'a vur. Vurdu kafayı. Del Piero. Bir pas. Hırvisto verdi aradan. Mükemmel bir pas. Şöyle Messi'ye. Messi bitiremedi. Yakın oynamayı tercih etti. Alexander Arnold. Verdi Modula. Ronaldo aldı. Ronaldo verdi. Geçmedi. Modula gidiyor. Verdi Danilo. Tekrar verdi Xavi Simons. Patrick, Kylian Mbappe. Beckham'a vur, buradan geçit yok dedi. Evet, şöyle bir pas. Mükemmel bir pas. Gidiyoruz. Şut. Gol. Evet. Güzel bir gol attık. Güzel paslaştık ve bitirdik. Bir kafa. Bir kere daha kafa. İbrahim Conte, Xavi Simons. Veremedi. Edgar Davids aldı. Verdi. Geçmedi. Snyder araya giremedi. Xavi Simons. Barcelo. Verdi pası. Alexander Arnold gidiyor. Orta. Beckenbauer son anda yetişti. Verdi. Geçmedi.
Şöyle Messi'ye doğru gitmedi Messi'ye. Aldık topu Cristiano Ronaldo. Mükemmel bir pas. Geçmedi ama. Tekrar Ronaldo. Hatasını telafi edecek, edemedi. Xavi Simons. Pas veremedi. Evet. Jan Oblak. Beckenbauer. Hırvusto vurdu. Evet, geçmedi. Defans. Yayın açtığım için video kaydı yaptığım için kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Verdi pas Hırvusto. Bitiremedim. Evet. Karar korner olması lazım. Bence korner. Evet. Böyle bir orta açsak ya nasıl? Orta açamadım. Çok kötü bir pas. Adam güzel paslaşıyor. Xavi Simons. Verdi Luis Diaz. Diaz gidiyor. Diaz orta açmayı deneyecek. Evet. Kaleci Iker Casillas. Messi. Messi verdi pası. Offside. Aynen offside. Karar offside. Evet, yakın oynayabilir. Oynamadı. Beckenbauer. Baresi. Xavi Simons uzaklaştırmam lazım, maç bitsin. Aldım. Evet, maç bitti. 1-0. Türkiye PSV'yi 1-0 mal devreyi kapatıyor. Evet. Tekrardan beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Messi girdi araya. Güzel paslaşmalar. Geçmedi.
Jan Oblak verdi. Dayot verdi Linko. Linko yanlış söyledim. Barcelo. Mbappe geçmedi. Ah. İçeri açtı. Kafa. Kaleci. Iker Casillas. Burada ben varım diyor. Bir pas. Bir pas daha. Güzel. Messi çok güzel ilerliyor. Top almayı başardı. Şöyle geriye doğru. Jan Oblak. Çok güzel girdi araya. Baresi. Baresi. Xavi Simons. Verdi pası. Alexander Arnold. Verdi içeriye. White son anda yetişti. Xavi Simons. Bir pas. Bir pas daha geçmedi. Evet şöyle içeri doğru. Hırbusto bitiremedi. Luis Diaz. Şimdi bazılarını silebilir. Adam bot olduğu halde yenemiyor falan. Momentum oluyor. Kasıyor, hatta çok kötü kasıyor. Paslar hemen geçmiyor. Bazen oluyor. Yaşayanlar bilir. İsteyenle vs atarım. Geçmedi. Likno. Son anda yetişti Snyder. Snyder verdi Messi'ye. Messi. Danilo. Evet, attı Snyder. Alabilir mi Snyder? Danilo. Oprenso. Jan Oblak. Top uzaklaştırdı. Aldık. Beckenbauer. Evet. Kaleci Oblak. Top Oblak'ta kalıyor. Costa Curta. Alexander Arnold'a karşı top kaptırdık. Evet aldık tekrar. Ronaldo. Geçmedi. Messi. Messi. Kaleci. Oblak. Burada mükemmel bir gol gelir mi?
Kısa köşe vuruşu. Şöyle Del Piero. Del Piero'dan Messi'ye. Messi. Messi. Lionel Messi. Mükemmel bir gol atıyor. Evet, çok güzel bir gol. Uf, çok güzel 90'ı top atıyor. Lionel Messi. Şuraya atar bence. Ortaya oynadı. Aa, aldı. 4-0. Türkiye PSV'yi 4-0 mağlup ediyor. Evet, güzel bir maçtı. Rakibin eline sağlık. Videom 500 beğeni aldığında abone olanların arasından bir kişi seçip hesap hediye ediyorum bilginize. Evet. Ajax geldi. Adamın kadrosuna bakalım. 3134. Sesini biraz kısalım. Oo. Kadrosu güzel. Bu da bizim kadromuz. Böyle bir değişiklik. Kylian, Pep Guardiola. Başlayalım.
Dakika 2 gol 1. Çok güzel ilerledik. Cole da güzel oynuyor. Cole'u ben seviyorum, beğeniyorum. Boyu falan da uzun. Lionel Messi verdi pası. Ben White araya girdi. Messi. White kaptırdı topu. Baresi. Ruben Dias. Cool. Kaleci Alisson Becker. Kaleye dön. Kastığı için fazla şey olmuyor arkadaşlar. Evet. Iker Casillas. Uf. Çok kötü bir müdahale. Ya geri niye verdin?
Kaleye dönecek dedim de dönmedi. Evet. 1-0.
Şimdi şu Yusuf'u döverim ben.
Son dakikada mükemmel bir gol. Wesley Sneijder. Evet, maç bitti. 3-1. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip abone olduysanız çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.